Selamlar arkadaşlar, Gamze Hoca ben. Gümüşhane İlinin Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yayınladığı Türkçe sorularını çözeceğiz hep beraber. Hemen başlıyoruz. Ne diyor bize ilk soruda? Anlamlı bir bütün oluşturun diyor. Bu ifadelerle anlamlı bir cümle oluşturulduğunda, bir sıralama yaptığımızda baştan üçüncü hangisi olacaktır diye soruyor. Şimdi biz ilk önce ilk cümleyi ve son cümleyi belirlemeye çalışalım kafamızdan. Hemen okuyalım hızlı hızlı. Şifreleri çözmeye meraklı ve dünyaya. Bu ilk cümlede son cümlede olmaz. Göze alabilecek okuyucular için olmaz. Piri Reis haritasının şifresi. Böyle bir giriş yapabilirim ben sanki. Bu kalsın. Yanımızda şöyle bir yıldız atalım. İlgi çekici veriler sunuyor derken sunuyor bir yüklem olabilir, değil mi? O yüzden ben buna son cümle olabilir diyebilirim. O da bir yıldızlı olsun. Kitabı tarihi eserlerin gizlediği demiş. Alışılmışın dışında bir gözle bakmayı. Bence ilk cümleyi ve son cümleyi bulduk. üç ile başlarsak bir deneyelim. Piri Reis haritasının şifresi kitabı diyebiliriz. Yani üçten beşe atlayabiliriz bence. Şifresi kitabı tarihi eserlerin gizlediği. Ne gelir buradan? Şöyle şunları gönderdik. Tarihi eserlerin gizlediği şifreleri. Gizlemekle şifre bağlantılı. Şifreleri çözmeye meraklı ve dünyaya ve dünyaya şu gelir mi? Göze alabilecek okuyucular için. Hayır, olmaz. Ve dünyaya alışılmışın dışında bir gözle bakmayı diyebilirim bence. Alışılmışın dışında bir gözle bakmayı göze alabilecek okuyucular için ilgi çekici veriler sunuyor. Bu da şuraya gelsin dört. Baştan okuyalım hemen. Piri Reis haritasının şifresi. Kitabı, tarihi eserlerin gizlediği şifreleri çözmeye meraklı ve dünyaya alışılmışın dışında bir gözle bakmayı göze alabilecek okuyucular için ilgi çekici veriler sunuyor. Çok güzel oldu, mantıklı oldu. Baştan üçüncüyü soruyor bana, yani bir numara. O da D şıkkında. İlk cümlemizi, ilk sorumuzu bulduk D olarak. Geldik ikinci soruya. Buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisinde yoklamak sözcüğü verilen anlamının dışında kullanılmıştır? Her gün bir gönüllü ihtiyaç sahibi yaşlıları tek tek yokluyordu. Yani ne yapıyor onları yoklarken? Halini hatrını soruyor, sağlıklarını soruyor. Ziyaret veya sağlığını sormak amacıyla birine gitmek. Bu olabilir. Yani A şıkkı yukarıda var. Kazadan sonra bütün vücudumu bir şeyim var mı diye yokladım. Ne yaptım yani? Vücudumu kontrol ettim tek tek. Yukarı bak, kontrol etmek var mı?
Hayır, göremedik. Büyük bir ihtimalle cevabımız Bursa. Kalsın, işaret koyalım. İlaç aldığım halde dizlerimdeki ağrılar beni zaman zaman yokluyor. Ara sıra etkisini gösteriyor diyebilirim. Oğlanın bu işte gönlü olup olmadığını anlamak için ağzını yokladım. Yani ne yaptım? Durum, bilgi ve niyet belirleme amacıyla anlamaya çalıştım onu. Demek ki ne oldu arkadaşlar? Cevabım Bursa. üçe geldim. Yukarıdaki gibi düşünen birinin aşağıdakilerden hangisini yapması beklenemez diyor bana. Cesur olun. Kendinizi rahat hissettiğiniz alanın dışında pencereler açın. Farklı dünyalarla ancak böyle tanışırsınız. Ben yerimde dursaydım, dünyayı değiştirecek insanları aramasaydım bugün tanıdığınız ben olmazdım. Bir insanın bittiği an miskinliğe esir olduğu andır. İnsan konforundan vazgeçmeyi göze almalıdır. Kendi dünyası yerinden, kendi dünyasını yerinden kendisi oynatmalıdır diyor. Biz beklenemezi bulacağız. Farklı görüş ve düşünce yaşam tarzına sahip insanlarla bağ kurmasını bekleyebiliriz. Çünkü ne diyordu bize? Farklı dünyalara ancak böyle tanışırsınız diyordu. Demek ki bu tarz şeylere açık bu adam. Bahaneleri terk ederek kendini geliştirmek için çeşitli yollar araması, miskinliğe esir olmayın diyor. Demek ki bahaneleri bırakın yani. İşim var, hastayım, işte ne bileyim başka zaman yaparım tarzındaki bahaneleri terk edin. Miskin olmayın diyor. Eğitiminden sonra yüksek gelirli bir işe girerek rahat bir hayat sürmesi. Hiç gelirden bahsetmiyor burada. Hele ki yüksek gelir demiyor. Bu şık bir kalsın. Çalışma, değişme ve gelişmeyi hayatının odak noktası haline getirmesi. Kesinlikle bunu da diyebilir arkadaşlar. Çünkü ne diyor? İnsan konforundan vazgeçmeyi göze almalıdır. Kendi dünyasını yerinden kendisi oynatmalıdır. Cesur olmalıdır. Değil mi? Yerimde durmadım ben diyor. Her zaman geliştim ve değiştim. O yüzden ne olacak? Cevap Ceyhan olacak. Geldim dördüncü soruya. Aşağıdaki deyimler verilen öykünün anlamını anlam bütünlüğüne uygun şekilde yerleştirilmek istense hangi seçenek dışarıda kalır? Köyde yalnız başına yaşayan Fadime Nine torunlarının hasretiyle nokta nokta nokta. Onları görmediği için üzülürmüş. Şimdi onların hasretiyle ne yapar arkadaşlar? Yanıp tutuşur. Burada ne diyor? Yanıp durur diyor. Yanıp durmak ve yanıp tutuşmak birbirinden farklı anlamlara sahiptir. Yanıp durmak yaptığı bir işten dolayı pişman olmaktır. Yanıp tutuşmaksa çok özlemek, yüreğinin o acıyla yanması, özlemle yanmasıdır. Buraya yanıp durmak yazması hatalı olmuş. Yanıp tutuşur demesi gerekiyordu. O yüzden cevabımız çıktı bile. Fakat biz devam edelim. Şöyle diyecektik. Torunların hasretiyle yanıp tutuşuyor, onları göremediği için üzülüyormuş. Bir gün telefonu çalmış, oğlu bu hafta sonu tüm aile gelebileceklerini söylemiş. Bunu duyan Fadime Nine ne yapmış? Sevinçten havalara uçmuş. Hemen Kolları sıvamış, torunlarının sevdiği ekmeklerden yapmaya başlamış. Konu komşuya da torunlarım geliyor diye haber vermiş. Onun bu heyecanını gören komşuları yalnızlığı bir nebze de olsa azalacak diye sevinmiş. Fadime nine tüm hazırlıklarını yaptıktan sonra gelecek arabayı camın önünde dört gözle beklerken sonunda beklediği korna sesini duymuş. Arkadaşlar çok e, ince bir durumdu bu. Yanıp durmak ve yanıp tutuşmak arasındaki farkı bilmeniz gerekiyordu. Yanıp tutuşmak olması gerekirdi burada. O yüzden Bursa. Geldik beşinci soruya. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf fiil cümleye durum anlamı katmıştır diyor. Biliyorsunuz ki durum ve zaman anlamı katardı zarf fiiller cümlelere. Nasıl sorusuna cevap verdiğinde durum anlamı katardı. Ne zaman sorusuna cevap verdiğinde ise zaman anlamı katardı. Bakmaya gerek yok çok fazla. Dedem eskileri anlatırken gözleri iyice dolardı. Dolardı yüklem. Ne zaman dolardı? Eskileri anlatırken dolardı. Evet, burada ne zamana cevap verdiği için durum anlamı yoktur. Bunu gönderdik. Deprem olduğunda hepimiz çok panik olduk. Panik olduk yüklem. Ne zaman panik olduk? Deprem olduğunda yine zaman anlamı kattı. Dığında diğinde eki. Çoban akşamları koyunları sayarak içeri alırdı. Nasıl alırdı? Sayarak alırdı. Say fiiline arak erek gelmiş. O zaman burada nasıl yani durum anlamı vardır. Cevabım da Ceyhan'dır. İçeri girer girmez çantasını sinirle yere attı. Bu sizin kafanızı karıştırmasın. Nasıl attı? Sinirle attı. Evet, burada da gene bir nasıl sorusuna cevap verme durumu var. Evet, bu da bir zarftır. Fakat zarf fiil değildir. Basit, düz bir durum zarfıdır. Çünkü bakın bunun kökü sinir yani isim. Bu bir zarf fiil değil. Normal bir kelime. Ona çok dikkat edin arkadaşlar. Sakın Denizli yapmayın. Altıncı sorudayız. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinin ögeler ayırmada yanlışlık yapılmıştır? Arkadaşlar yukarıya okumaya hiç gerek yok. Sözcük gruplarını düzgün bir şekilde ayırmayı bileceksiniz burada. Ee, yukarıdaki bilgiler de bize zaten özne, yüklem, kim yaptı, ne yaptı bunların sorularını veriyor. Ağacın kuruyan dallarında öten kuşlar birden uçuverdi demiş. Uçuverdi yüklem. Uçuveren ne? Ağacın kuruyan dallarında öten kuşlar uçuverdi. Bakın dikkat edin. Uçuveren ne? Ağacın kuruyan dallarında mı? Yoksa öten kuşlar mı? Bu öten kuşları ben tek başına alabilir miyim? Hayır. Nasıl öten kuşlar bunlar? Ağacın kuruyan dallarında öten kuşlar. Bu bir sıfat tamlaması. O yüzden bunu benim nasıl almam gerekirdi? O böyle tamamını birlikte almam ve özne demem gerekirdi. O zaman arkadaşlar ben ilkten buldum zaten A'da bir yanlışlık olduğunu, cevap Adana. Ama diğerlerine bakalım. Arabanın fren sesi gecenin tüm sessizliğini yok etmişti. Yok etmek birlikte alınır yüklem.
Yok eden ne? Arabanın fren sesi birlikte almış. Neyi yok etti? Gecenin tüm sessizliğini. B doğru. Sıcak iklimlere doğru göçen kuşlar bizi selamlıyordu. Selamlıyordu yüklem. Kim? Sıcak iklimlere doğru göçen kuşlar. Bak bunu birlikte almış. Kocaman bir tamlama. Kimi selamlıyordu bizi? Diline doladığı türkü tarladaki işçileri hüzünlendirirdi. Hüzünlendirirdi yüklem ne? Diline doladığı türkü kimi? Tarladaki işçileri. Bunu da çok güzel birlikte almış. Cevabımız Adana zaten. Geldim yediye. Buna göre aşağıdaki beş harfli kelimelerden hangisi şu verdiği şekilce kodlanırmış? Ne yapıyorduk? İlk önce sona bir bakalım. Sonunda yıldız ve üçgen var. Sonunda yıldız olan bir tek L var arkadaşlar. Bakın yanında da ne var? Üçgen var. E demek ki benim kesinlikle son harfimin ne olması gerekiyor? L olması gerekiyor. E bir tek hangi şıkta var? D şıkkında var. Bu kadar kolay aslında bu sorunun cevabı. Ama biz gene de bakalım. E, Kemal'e uyuyorum gerçekten. Yıldız, üçgen, üçgen, K. Şu kısım K oldu. Sonra ardından yıldız, üçgen, yuvarlak. Yıldız, üçgen, yuvarlak, E. Sonra yıldız, yıldız, yuvarlak geldi. M oldu. Üçgen, yıldız, üçgen, A ve zaten L her şeyin belirleyicisi olmuştu. Arkadaşlar bu tarz sorularda sona bakın. İşiniz çok kolaylaşır. Bakın hemen çıktı. Başka L ile biten olmadığı için. Sekizinci soruma geldim. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde isim fiil, çok pardon, eki aldığı halde hareket anlamını yitiren bir sözcüğe yer verilmiştir? Yani ne istiyor bizden arkadaşlar? Kalıcı isim istiyor. Kuyuyu kazma işini kardeşine bıraktı. Bakınız bu kazma sözcüğü nedir? İsim fiil ya da kalıcı isim olma durumu olan sözcüktür. Hareket anlamı devam ediyor arkadaşlar hala. Kuyuyu kazma işi derken o işi yapma durumu benim gözümün önünde canlanıyor. Yoksa bu kazma, keser, kürek tarzında bir aletten bahsetmiyor burada. Eğer ki o olsaydı hareket anlamı olmadığından dolayı evet kalıcı isimdir diyecektim. Fakat burada anlam devam ettiğinden dolayı bu bir fiilimsidir. Tohumları ekmek için tarlaya gittim. Bu ekme işinden bahsediyorum şu an. Hareket devam ediyor hala. Kalıcı isim olamaz. Annem misafirler için yemek yapıyor. Yemek diyor arkadaşlar. Yemek artık ne olmuş? Bir şeyin ismi olmuş. E, yapılan o yiyeceklerin ismine biz yemek diyoruz. Genel adı. Hareket yok arkadaşlar burada. O sebeple ben buna ne diyeceğim? Kalıcı isimdir diyeceğim. Hareket anlamı bitmiş. Kapının önünden yavaşça geçişini izledi diyor. Zaten o geçiş işlemi, hareketi daha devam ediyor. Cevabım Ceyhan olacak.
Dokuzuncu soruya geldik. Noktalı virgül ve virgülle alakalı. Metindeki yay ayraç içerisinde gösterilen yerlere sırasıyla hangi noktalama işaretleri getirilmelidir? Odanın kapısını açtı. Karşısına çıkan annesine dedi. Bir şeyler bir şeyler gelecek. O yüzden ne olacak? Burası virgül olacak. Sevinçten, mutluluktan diyor. Bunlar nedir? Eş görevli sözcüklerdir. O yüzden gene buraya virgül gelecek arkadaşlar. Sevinçten, mutluluktan içim içime sığmıyor. Sığmıyor nedir? Yargı, yani yüklem. O zaman ben şuralara bir bakayım. Koşmak, oynamak, seninle mutluluğumu paylaşmak. Bunlar da birbiriyle eş görevli olduğuna göre demek ki aralara ne gelir? Virgül gelir. E burada da yüklem vardı. Bir sürü de virgül var. Bunu birbirinden ayırmak için, yani cümleleri sıralayabilmek için araya ne koymam gerekir? Noktalı virgül koymam gerekir. Demek ki ne olacak? Virgül, virgül, noktalı virgül, tekrar iki tane daha virgül. O da nerede var? Ceyhan'da var. dokuz Ceyhan. Geldim onuncu soruya. Badminton nedir diyor. Şimdi buraları çok okumaya gerek yok. Badminton'ın ne olduğunu bilmesek de olur. Nasıl oynanacağıyla alakalı arkadaşlar. Bakın bize bir takım bilgiler vermiş. Maç üç setten oluşuyor. Her set yirmi bir sayı üzerinden oynanıyor. Skor, skorun yirmi yirmi olması durumunda iki sayı fark oluşana kadar set devam ediyor. iki sayı fark yapan taraf o seti kazanıyor. Eğer bir sette yirmi dokuz yirmi dokuza ulaşırsa otuzuncu sayıyı ilk atan seti kazanıyor. Bir sonraki sete başlama hakkı önceki seti kazanan tarafında, toplamda iki set kazanan da maçı kazanmış oluyor. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? A ve B takımları vermiş. Maç yapılmış. Ee, bu maçı kim kazanmış? Şimdi bir grafik ayarlayacağız. Şuraya şöyle yapalım. bir, iki, üç diyelim. Bunlar setimiz olsun. A ve B takımları diyelim. Onların sayılarını bulmaya çalışacağız. A takımı ile B takımı arasında oynanan maçın ilk seti tek sayı farkla bitmiştir diyor. Tek sayı farkla bitmesi için arkadaşlar bakın ne olması gerekiyor? Bir sayı farkla bitecekse demek ki yirmi dokuz yirmi dokuz durumu olacak burada. Ondan sonra otuzu atan da ne yapacak? otuzu atan maçı kazanacak. O zaman ne diyeceğim buraya? Şuraya devam edelim. Maçın ilk seti tek sayı farkla bitmiş. B takımı yirmi dokuz sayı almıştır. B takımı yirmi dokuz sayı aldıysa, e, tek sayı farkla bittiyse o zaman A takımı otuz sayı almış ve maçı kazan, ilk seti kazanmıştır.
İkinci seti kazanan takım rakibinden üç fazla sayı almıştır. Şimdi ben burada e, kimin daha fazla sayı aldığını anlayamıyorum. Bir alttakine bakayım. Kim başladıysa o kazanmıştır. Üçüncü sete B takımı başlamış. He, demek ki ikinci seti B takımı kazanmış. üç sayı farkla aldıysa eğer bu durumu ne olacak arkadaşlar? Tek olması gerekecek. Yani normal bir şekilde bu oyunun oynanması gerekecek. yirmi bir sayıdır normalde ve tek sayıdır hakikaten. O zaman B takımı normal bir şekilde yirmi bir oynayacak. E, diğer A takımının da üç sayı daha az olması gerek. O da on sekiz olacak böylelikle. Çünkü ne yapmışlar? İkinci seti kazanan, e, üç sayı fazla atmıştır. Üçüncü sette ise B takımı başlamış ve seti iki sayı farkla kazanmıştır. iki sayı farkla kazanabilmem için hep çift olması gerekiyor. Yani yirmi yirmi durumunun olması gerekiyor. E, yirmi yirmi durumu olduysa ondan sonra ne oluyordu? iki sayı farkı yapan kazanıyordu. E böylelikle B takımı da demek ki yirminin üzerinde bir şey yapmış olmalı. Bunlar berabere kaldı ki kazandı. E demek ki B'nin en kötü ihtimalle yirmi iki, A'nın da en kötü ihtimalle yirmi olması gerekir. He, bu sayılar artabilir. Yani burası yirmi iki, burası yirmi dört olabilir belki ya da daha farklı. Ama en az ihtimal budur arkadaşlar. O zaman ne yapacağım? Ee, burada hemen şimdi uygun olan şıkkı bulmaya çalışacağım. A takımının otuz, B takımının yirmi dokuz olduğunu bulacağım. A mavi, B kırmızı. A'nın B'den yüksek olması gerekiyor. Bu olabilir. Bu olamaz. Ee, bu olabilir A takımı. Bunu da gönderdik o zaman. Burası, bu ikisi kaldı. Şimdi ikiye bakıyoruz. A'nın on sekiz, B'nin yirmi bir olması gerekiyor. A daha düşük olacak B'ye göre. Bu evet, A takımı daha düşük, B daha yüksek. Burada A takımı yüksek, B daha düşük. O zaman bu da olamaz arkadaşlar. C'yi de göndermiş olduk. Geriye bir tek A kaldı. Yine şuraya da bakalım. üçü de teyit edelim. A yirmi olacak, B yirmi iki olacak. Evet, A burada B'den daha düşük durumda. O zaman cevabımız ne oldu? Adana oldu. Geldik on birinci soruya. Verilen parçada Buhara ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Hemen şıkları okuyalım. Dünyada konum olarak nerede bulunduğuna, UNESCO tarafından Dünya Mirası listesine alındığına, Kubbetül İslam unvanına sahip olma nedenine, burada yaşamış önemli bilim insanlarının isimleri ne demiş. Okumaya başlayalım, eleyelim. Orta Asya'nın en büyük çöllerinden olan Kızılkum'un ortasında Zerefşan Ovası'nın aşağı kesiminde yer alan, tarihte Doğu ile Batı'yı İpek Yolu üzerinden bağlayan, kültürlerin, dinlerin ve ticaretin kesişme noktası olan Buhara kenti, Türk İslam medeniyetinde önemli bir yere sahiptir. Nerede olduğunu bakın, hepsini verdi. Kızılkum'un ortasında, Zerefşan Ovası'nın aşağı kesiminde. Tamam. Türk devletlerinin siyasi ve kültür merkezlerinden olan Buhara, yetiştirdiği bilim ve din adamlarıyla dünyada Kubbetül İslam unvanına sahip üç şehirden biri olarak sayılıyor. Neden Kubbetül İslam adını almış? Yetiştirdiği bilim ve din adamları sayesinde. O yüzden C'de gitti. Eee... İlerleyelim. Bugün devlet korumasına alınmış yedi yüze yakın tarihi ve kültürel miras niteliğinde yapıtın bulunduğu Buhara, bin dokuz yüz doksan üçte B M Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü UNESCO tarafından Dünya Mirası listesine alındı. B'de gitti. Yani on birin cevabı Denizli. Gene biz okuyalım hepsini. Buhara'da yüzyıllar önce inşa edilen Han Sarayı, Hazreti Eyüp Çeşmesi, İsmail Samani Türbesi, Uluğ Bey Medresesi, Minare-i Kelan, Pai Kalenda, Kalan, Kelan ve Mir Arap Medresesi gibi tarihi yapıtlar turistlerin en uğrak yerleri olmayı sürdürüyor. Burada yaşamış önemli bilim insanlarının isminden bahsetmedi. Şu isimler sizin kafanızı karıştırsın diye vermiş. Bunlar oradaki yapıtların isimleri arkadaşlar. Tarihi eserlerin. O yüzden ne diyeceğim? Cevabım Denizli diyeceğim ve geleceğim on ikinci soruma. Metindeki altı çizili cümle ile aşağıdakilerden hangisi anlatılmak istenir? Diğer kelebeklerden oldukça uzun yaşamaktadır. Metni okumuyorum arkadaşlar. Sadece şuna bakıyorum. Diğer kelebeklerden. Bu ne demek? Şu kelebek diğer kelebeklerden, böyle burada bir sürü kelebek olsun. Ne olacak? Farklı olacak. Daha uzun yaşamaktadır. Yani ben burada ne yapmış oldum? Bu kelebeği diğerleriyle karşılaştırmış oldum. Benzetme yok, tanımlama yok, amaç sonuç yok. Sadece karşılaştırma var. on üçüncü soruya geldim. Aşağıda Bilgin Adalı'nın Uzaylılar Geliyor adlı bilim kurgu kitabının içindeki kısımdan bazı bölümler, başlıklar verilmiş. Uzaylılar geliyor, Ay'a yolculuk ve buluşma, uzaylıların tarihi. Buna göre aşağıdaki kitabın bölümlerinden alınan parçalar ile verilen başlıklar eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalacak? Sıradan bir Nisan günüydü. Yeryüzünün kuzey yarımküresi yaza, güney yarımküresi ise kışa hazırlanıyordu.
Kuzey yarımkürede doğa birbirinden renkli sayısız çiçekle bezenmişti. Güney yarımkürede ise kara kışın habercisi kara bulutlar gökyüzünü kaplamaya başlamıştı. Hepimizin yakından bildiği çevre kirliliği, atmosferin aşırı ısınması, çeşitli bölgelerde çekilen açlık, su sıkıntısı gibi sorunlarla boğuşulurken televizyon kanallarından yayınlanan bir haber tüm dünyayı yerinden oynattı. Dünyaya doğru ilerlemekte olan çok sayıda uzay cisimleri belirlenmişti. Arkadaşlar bakın, bu uzaylılar geliyor olabilir. Yani A şıkkını gönderdim. Barışçıl bir ilişki kurulmuştu artık uzaylılarla. İyi de bundan sonra ne olacaktı? Onlara bir temsilci yollamalıyız dedi Bilgin amca. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu oy birliğiyle bu temsilcinin Bilgin amca olmasına karar verdiyse de o karşı çıktı buna. Kısa bir oylamadan sonra Berk Yüzbaşı ile Doğay, Doğay'ın bir uzay mekiği ile Ay'a, Ay'ın karanlık tarafına üs kurmuş olan uzaylılara elçi olarak gönderilmesine karar verildi. Ne olabilir arkadaşlar? Burada da Ay'a yolculuk ve buluşma olabilir. Ay dedi çünkü ve onlarla buluşulacak, karar verilecek bazı şeyler hakkında demek ki. B'yi de gönderdik. Toplantıya ara verildiğinde Doğay ve Akita bilgisayarlarını kapatıp bu ciddi soruna çözüm getirebilecek konuları tartışmaya başladılar. Bakın sorun dedi. Var mı? Ay'a yolculuğu da bulduk zaten, şunu işaretleyelim. Uzaylıların tarihi kaldı bir tek. Sorundan bahsetmiyor zaten bana. O zaman ne olacak? Cevabım kesinlikle Ceyhan olacak. Tıpkı günümüzde insanların yaptığı gibi uzaylılar da binlerce yıldır evrenin dört bucağını gözlemleyip ilişki kurabilecekleri başka bir zeki canlıların olup olmadığını araştırmaktaydı. Sonunda üç bin yıl kadar önce Güneş sisteminin ve dünyayı bulmuşlardı. Bu buluş büyük bir sevinç kaynağı olmuştu onlar için ama dünya üzerindeki uygarlıklar henüz ilkeldi. Zaman içinde dünya uygarlıkları hızla gelişiyordu ama bir yandan da büyük savaşlar yaşanıyordu. Oysa uzaylıların kendi gezegenlerine savaşlar çok uzun zaman öncesinde kalmıştı. Ordular kaldırılmış, silahlar yok edilmişti. Bu da uzaylıların tarihi olabilir. on üç ne oldu? Ceyhan oldu. Geldim on dördüncü soruya. Aşağıdakilerin hangisinde burun sözcüğünün kullanıldığı deyimler anlamıyla uyuşmamakta? Dilimizde anlatımı zenginleştirmek için kullandığımız deyimler var demiş. Yaptığım yemeği burun kıvırınca kalbim çok kırıldı. Yani burun kıvırmış, ne yapmış? Beğenmemiş o yemeği olabilir. Onu aylardır görmüyorum, burnumda tutuyor. Yani onu çok özledim. Öyle asi bir çocuktu ki hep burnunun dikine giderdi. Çok uysal, aklı başında mı? Hayır. Burnunun dikine gitmek hep bildiğini yapmak, kimseyi dinlememek. O yüzden ne olacak? Ceyhan olacak. Odaya girdiğimde öyle bir koku duydum ki burnumun direği kırıldı. Çok kötü kokuyormuş yani, pis bir koku. Cevabım Ceyhan.
Ve geldim son soruya. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde özne yanlış gösterilmiştir? Ee, açıklamada ne diyormuş bakalım. Özne yüklemin bildirdiği işi yapan, yüklemin bildirdiği durumu üzerine alan ögedir. Nesne ise cümlede öznenin yaptığı eylemden etkilenen ögedir. Emrah E B A'dan derslerini takip etmek için bilgisayar aldı cümlesinde alma işini yapan Emrah'tır ve cümlenin öznesidir. Emrah'ın alma eyleminden etkilenense bilgisayardır ve cümlenin nesnesidir. Ağaçlar sonbaharda yaprak döktü. Döktü yüklem. Döken ne veya döken kim? Kim denmez de ne dememiz gerekir? Ağaçlar. O zaman benim cümlemin öznesi ağaçlar. Ağaçlar ne döktü? Yaprak döktü. Yani bu da nesne olacak. E ne yapmış? Nesneyi işaretlemiş, özneyi işaretlemesi gerektiği yerde. E ne yaptım arkadaşlar? Demek ki cevabı hemen buldum. Kınalı her gün yavrularını besler. Besler yüklem ne besler ya da kim besler? Kınalı besler. Özne, işi yapan o çünkü. Doğru. Kurabiyeyi en çok seven, en çok sen severdin. Severdin yüklem kim? Sen gönder gitsin. Öznedir. Minnoş tabağındaki sütü içemedi. Kim içemedi? Ne içemedi? Minnoş içemedi. İşi o yapamadı. Özne. Cevap Adana arkadaşlar. Yaprak nesnedir. Özne değildir. İşi yapan ağaçlardır. Özne ağaçlardır. Unutmayın. Böylelikle bu ilimizi de bitirmiş olduk. Umarım faydalı olmuştur sizler için. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.